Vaf, vaf.
Tıpkı anne gibi.
Emily, bak sana yıldız getirdim. Uhuhu.
Aferin Emily'cim, ilk kezden başardın.
Ah, sanki Emily'nin uykusu geldi.
Haklısın arkadaşım. Şu an Emily'yi uyutacağız.
Peki uyumadan önce bir şeyler yiyeceğiz mi? Vaf.
Tabii ki yiyeceğiz. Şimdi sizin için yoğurt getireceğim. Arkadaşım sen de Emily ile beraber kanepede oturun.
Peki Emily düşerse?
Yok arkadaşım, düşmeyecek. Çünkü sizin önünüze böyle bir yastık koyacağım. Arkadaşım siz oyun oynayın. Ben hemen geliyorum.
Peki anlaştık.
Arkadaşım meyveli yoğurt çok sever. Özellikle çilek, yaban mersini, ahududu. Yoğurdumuz da buzdolabında. Hemen çıkarıyorum. Bu tabağımız Emily için, bu da arkadaşım için. Bu arkadaşım için ama Emily için daha erken, o yüzden eklemeyeceğiz. Kızlar ben geliyorum. Önlüğümüzü de takalım. Arkadaşım afiyet olsun.
Hmm. Hmm. Çok çok lezzetli olmuş.
Bak arkadaşım, Emily hepsini bitirdi.
Hmm, çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık Esma.
Aa, yoğurt biraz burnunda kalmış. Onu da silelim.
Hmm.
Hadi Emily'yi banyoya götürelim. Yüzünü yıkayalım ve pijamasını giydirelim.
Uyumadan önce mutlaka tuvaletimizi yapmamız lazım, değil mi?
Aferin arkadaşım, her şeyi de biliyorsun.
Vaf vaf.
Arkadaşım, yardımın için çok teşekkür ediyorum.
Ah.
Arkadaşım, hadi Emily'yi uyutalım.
Vaf vaf, geliyorum. Vaf.
Emily'nin hızlı uyuması için onu birazcık sallayalım.
Ayrıca gürültü yapmamak gerekiyor. Vaf. Hmm.
Evet, Emily de uyudu. Artık onu yatağa koyabiliriz.
Yatağımız da hazır. Vaf vaf.
Arkadaşım, sensiz ne yapardım?
İyi uykular Emily'cim. Vaf vaf.
Şşş arkadaşım. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.